Merhabalar, bugün sizlerle HP 250 G9 modelini inceliyoruz. Kutu açılışıyla videomuza başlıyoruz. Kargo ile ulaştı bana bu ürün. Teknorax firmasına bu vesileyle özenli kargo ve hızlı kargo için teşekkür ederim. Kutumuzu açıyoruz. Kutumuzun içerisinden standart garanti belgeleri yine çıkıyor. Bunun yanında şarj aleti güç kablosuyla birlikte yine yer alıyor. Bilgisayarımız ayrıca bir koruyucu kutu içerisinde ve poşet içerisinde yine çıkartıyoruz. Arasında klasik bildiğimiz bir koruyucu pedle birlikte bilgisayarımızı kutudan çıkardık. Şimdi detaylı olarak giriş çıkışlarını inceleyerek devam edelim. Bilgisayarımızın sol yanında bir adet 3.5 mm jack, power ve hard disk işlemlerini gösteren ledler, bir adet Type-C girişi, HDMI çıkışı ve Cat5 Ethernet girişi bulunuyor. Diğer tarafında ise SD kart girişi, 2 adet USB 3.0 portu ve şarj girişi bulunuyor. Şarj göstergeleriyle birlikte. Ürünün genel görünümüne bakacak olursak ortalama bir plastik malzeme kalitesine sahip. Görünüm olarak da şık denilebilecek kalitede ve görünümde bir bilgisayar. Gerçekten yumuşak ve sessiz bir klavye tuş takımı var. Kamerasını ve ekran çerçeve oranını görüyorsunuz. Şarj aleti olarak da 65 wattlık güçlü bir adaptörle birlikte geliyor. Merhabalar, bu görmüş olduğunuz görüntü bilgisayarımızın kamerası ve mikrofonu ile kaydedildi. 60 Hz 720p kayıt yapıyor. Buradan kendinize yorum yapabilirsiniz. Şu anda genel donanımlarını görüyorsunuz. İşlemci çekirdekleri gördüğünüz gibi 12 çekirdeği bulunuyor. Görüntü bağdaştırıcıları, diskler.
Burada da genel olarak donanım bilgileri, RAM ve benzeri bilgiler. Burada yine diskin okuma ve yazma testlerini gerçekleştiriyorum. Bilgisayarda 480 GB'lık M2 SSD var. Hız olarak tatmin edici bir hıza sahip. Okuma yazma olarak da 2492 MB bölü saniye okuma hızı, 1821 MB bölü saniyede yazma hızı bulunuyor. İşlemci testlerinde de yine benchmark aracıyla işlemcimiz ve grafik işlemcimizi test ediyoruz. Ekranda gördüğünüz gibi puanlamalar yapılıyor. Sonucunda da yine bize ortalama bir sonuç sunarak fikir sahibi olmamızı sağlayacak. Evet, işlemci testimiz de tamamlandı. Gördüğünüz gibi sonuçlar ekranda bulunuyor. Siz de bu değerleri göz önünde bulundurarak bilgisayarın performansı hakkında bilgi sahibi olabilir ve alıp almama konusunda karar verebilirsiniz. Bilgisayarımızın incelemesini tamamladık. Bilgisayarla ilgili yorumlarıma gelecek olursam bilgisayar gerçekten çok güçlü bir işlemciye sahip. Bu sebeple iş dünyasında, yazılım geliştirme işlemlerinde, grafik ağırlıklı çok iş yapılmayan projelerde ve işlerde çok rahatlıkla kullanılabilir. Üniversite öğrencilerinin yine aynı şekilde ilgili bölümlerinde okuyan öğrenciler için alınması ve kullanılması mümkün bir bilgisayar, uygundur. İşlemcisi 12 çekirdekli Intel i7 işlemciye sahip. Fiziksel olarak 12 çekirdek var. Aynı zamanda yazılımla 16'ya kadar artabiliyor. Bunun yanında M2 SSD'si ve 16 GB RAM ile birlikte tam bir performans ürünü. Şöyle kısaca size açılış hızını da göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi çok kısa sürede açılarak işlemcisinin ve donanımlarının ne kadar hızlı çalıştığını görmüş olduk. Bu incelememizi tamamladık. Buna benzer inceleme videoları ve teknolojiyle alakalı güncel bilgiler için takipte kalmayı unutmayın.